Merhaba arkadaşlar, ben Caner Yalabık. Bugün sizlere bilgisayarınıza herhangi bir aygıt bağladığınızda veya söktüğünüzde çıkan sesin Windows ortamında nasıl değiştirilebileceğini göstereceğim. Bunun için hızlıca konuya girecek olursak bilgisayarınızın alt kısmında bakın burada ses seviyesinin olduğu bir simge var. Bunun üzerine gelip mouse'la sağ tuşa bastığınız zaman bakın burada ses efekti diye bir kısım çıkıyor. Bakın karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. Herhangi bir aygıtı USB üzerinden bilgisayarınıza bağladığınız zaman bakın şu şekilde bir ses çıkıyor. Bu bir USB bellek olabilir, herhangi bir klavye mouse olabilir. Bu aygıt bağlanma sesi şu an varsayılan Windows'un kendi sesi bu şekilde. Bu aygıtı söktüğünüz zaman, yani USB çıkardığınız zaman bakın böyle bir ses çıkıyor. Şimdi bunu değiştirme şansınız var. Bakın şu yan tarafında göz at diye bir seçenek var. Buraya bastığınız zaman herhangi bir belirlediğiniz dosyayı değiştirebiliyorsunuz. Müzik dosyasıyla varsayılan sesi değiştirebiliyorsunuz. Bunun için bizden istediği format wav formatı. Bu önemli bir konu. Şimdi ben bazı şu şekilde göstereyim. Dosyaları indirdim denemek için. Şimdi bunların hepsi MP3 formatında. Bunları wav formatına dönüştürmemiz gerekiyor. Bunun için de tarayıcınızı açtığınız zaman bakın şöyle bir adres var. Buraya girdiğiniz zaman ve herhangi bir converter olabilir bu arada. MP3'ü değiştirmeniz yeterli. Bir program olabilir, herhangi bir online site olabilir. Buradan wav formatını seçiyorsunuz. İstediğiniz dosyaları burada seçerek wav formatına değiştirip o şekilde indirmeniz gerekiyor. Ben bunu yaptım. Dosyaları indirdim. Şimdi bu indirdiğim seslerden birkaç deneme yapayım ben sizin için. Şurada göz ata bastığımız zaman indirdiğiniz klasör neredeyse oradan dosyaları seçiyorsunuz. Ben mesela aygıt bağlanmaya şunu kullanacağım. Aygıt kesildi kısmına da şunu kullanacağım. Hemen sizin için denemesini yapıyorum.
Boy.
Mesela bu şekilde esprili bulduğunuz herhangi bir dosyayı kullanabilirsiniz. Hemen birkaç örnek daha deneyelim.
Finish him!
Toasty!
Yani bu şekilde dediğim gibi esprili bulduğunuz, beğendiğiniz herhangi bir oyun karakteri olur, herhangi bir film repliği olur, herhangi bir ses olur. Hepsini kullanabilirsiniz.
That's not funny.
Son bir tane daha yapayım ben sizin için örnek olarak.
Ruktar Ogre! Back off, whelp.
Yani siz dediğim gibi bunları istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Eski haline getirmek için şuradan varsayılan yapmanız yeterli. Tekrardan ses düzelmiş oluyor zaten. Yani bu şekilde siz de beğendiğiniz oyun karakterlerini dilediğiniz gibi seslerini koyabilirsiniz veya herhangi bir farklı ses efekti olabilir, film repliği olabilir, ne isterseniz koyabiliyorsunuz. Sadece formatı çevirmeniz yeterli. Umarım beğendiğiniz bir video olur. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.